Dünya Bisiklet Günümüz kutlu olsun. Ee, bugünkü rotam Ildır'dı. Ee, Çeşme'nin altını üstünü getirmeye devam ediyorum bisikletimle. Ee, şu an Ildır merkezdeyim. Ee, balıkçı teknelerinin olduğu bölgedeyim. Çok güzel bir rota. Buraya daha önce de e, araçla gelmiştim ama bisikletimle geleceğimi de e, daha önceki videolarımda söylemiştim. Bugün geldim. E, yaz hava biraz kapalı ve yaz yağmuruyla karşılaştım. Ama olsun, e, çok güzel bir hava. Aslında biz bisikletçiler böyle havaları severiz. Çünkü e, çok sıcaklarda maalesef süremiyoruz. Böyle kapalı havalar bizi e, aslında gölgelik gibi oluyor. E, terlemiyoruz, aşırı sıcaklardan etkilenmiyoruz. O yüzden harika. Zaten yaz yağmuru, ılık bir hava var e, şu an Çeşme Ildır'da. E, onun dışında bugün e, çok anlamlı bir sürüş oldu benim için. Çünkü Dünya Bisiklet Günü bugün. E, Dünya Bisiklet Günü'ne Çeşme Ildır'ı karşılamak, e, bisikletle karşılamak çok keyifli, harika bir duygu. E, Çeşme bisiklet konusunda zaten çok güzel bir bölge, bir coğrafya. E, yol boyunca size denizin eşlik ettiği bir manzara eşliğinde sürüyorsunuz. Bu da bir bisikletçi için inanılmaz güzel bir duygu. Çeşme'nin e, denizi, kumu zaten tartışılmaz. Hem İzmir'in hem Türkiye'nin göz bebeği e, Çeşme. Ama e, bisikletçiler için de, biz bisikletçiler için de inanılmaz güzel bir e, coğrafyadır. Bisikletinizle de mutlaka buraları turlamanızı tavsiye ederim. E, yolları çok yokuşlu değildir. Sürüş çok keyiflidir. E, yeşiliyle, koylarıyla size inanılmaz güzel rotalar sunuyor Çeşme. Bunun yanında e, zaten bisikletçi arkadaşlarım ve dostlarım bilirler. E, Grand Fondo yarışları düzenleniyor. Burada her sene e, profesyonelin bir altı amatör bisikletçilerin ulusal çaptaki e, çok sıkı takip ettikleri bir şeydir. Tabii ben e, bu yarışlara katılmadım çünkü çok hazırlık isteyen, antrenman isteyen, e, ciddi bir disiplin ve çalışma isteyen yarışlardır. Ama izlemesi bile keyifli. E, bisikletin e, hangi dalı olursa olsun, ya bisikletin dahil olduğu, bisikletin e, içinde olduğu her şey zaten e, çok güzel, çok keyifli.
O yüzden e, tekrardan Dünya Bisiklet Günümüz kutlu olsun. Herkesi bisiklet sürmeye davet ediyorum. E, böyle bir mesaj da vermiş olayım. Bunun dışında e, koronaya tekrardan çok teşekkür ediyorum. Şu açıdan teşekkür ediyorum. Çünkü e, koronadan dolayı e, toplu taşıma araçlarına binme kısıtlamaları geldi salgından dolayı. E, bu da e, insanları bisiklete yönlendiriyor diye düşünüyorum. E, koronanın böyle bir katkısı var. O açıdan teşekkür ediyorum koronaya. E, bunu zaten bilim insanları da tavsiye ediyorlar. O yüzden bu üç Haziran e, Dünya Bisiklet Günü'nde herkesi bisiklet sürmeye tekrardan davet ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Keyifli sürüşler, iyi pedallamalar herkese. Hoşça kalın.